Merhaba arkadaşlar, umarım bomba gibisinizdir. Çünkü ben hemen soruya geçiyorum. Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe yükselti artışına bağlı olarak sıcaklık azalır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen duruma benzer bir yargıdır? Şimdi gördüğünüz gibi cevap D şıkkı. Şimdi neden olduğuna bakalım. Çünkü batıdan doğuya demiş. İlk başta boylam gibi gelebilir ama değil. Yükselti artışına bağlı olarak sıcaklık azalır demiş. Bu da özel konumdu. Hatırlayalım. Bir yerin önemli bölgelere ve yollara göre durumuna, denize kıyısının olup olmaması, yer şekilleri ve yükselti gibi özelliklerine özel konum denir. Şimdi neden D şıkkı? Aynı tarım ürününün Çanakkale'de Erzurum'dan önce olgunlaşması. Şimdi diğer dört şıkkı sonra anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Çünkü Erzurum'da niye sonra olgunlaşır? Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe yükselti artışına bağlı olarak sıcaklık ortalamaları, kış ılıklığı, nüfus miktarı, sanayileşme, tarımda makineleşme, tarım ürünü çeşitliliği azalır. Yani benzer bir yargı demiş. Verdiği ilk kendi ver, sorunun verdiği kısımda sıcaklık azalır demiş. Burada da tarım ürünün çeşitliliğinin azaldığını görüyoruz. Aynı başlık altında maddeler. Bu yüzden cevap D şıkkıdır. Şimdi diğerlerine bakalım hızlıca. Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe daimi kar sınırının deniz seviyesine yaklaşması. Bu enlemle ilgili bir durumdur. Hem de bu dört şıkta da güneyden kuzeye ifadesini göreceğiz. Çünkü soruda bize batıdan doğuya sormuş. Bir tane batıdan doğuya var. O da Çanakkale, Erzurum. Diğerlerinin hepsi güneyden kuzeye enlem sorusu arkadaşlar. Ve e, daimi kar sınırı deniz seviyesine yaklaşması niye yaklaşır? Çünkü kuzey kutuplara gittikçe hava soğur. Bu, bu durumda den, deniz seviyesine sabit olan kar sınırı yaklaşır. B şıkkı deniz suyu sıcaklığının Akdeniz'den Karadeniz'e doğru olması. Yine aynı şekilde Akdeniz, Karadeniz, Güney, Kuzey. C şıkkı Akdeniz'deki kalıcı kar alt sınırının Karadeniz'dekinden yüksek olması. Yine güney, kuzey. E şıkkına bakarsak Ege bölgesinde güneyden kuzeye doğru sıcaklığın azalması. Kendi demiş yine güneyden kuzeye. Bu ifadeler bizim sorumuz için benzer bir yargı değildir. Evet arkadaşlar, bir sorunun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Sizlerden gelecek olan konu isimlerini bekliyorum dört gözle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.